Videoya başlamadan önce kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayınız. Hayat Dolu Hint dizisi yeni bölümüyle kaldığı yerden devam ediyor. Bakalım bu bölümde bizleri neler bekliyor. Iravati'nin Satya'dan kurtulmayı planladığını öğrenen Kahani, onu kurtarmak ve eskisine karşı çalışmak için bir plan yapar. Kahani planını nasıl uygulayacak? Videomuz burada sona erdi. Dizinin tüm gelişmelerinden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, hoşçakalın.